Yalan söylemek, tarih boyunca insanlığın en eski ve en çok kullanılan sosyal becerilerinden biri olmuştur. İnsanlar kimi zaman zararsız, kimi zaman ise tehlikeli yalanlar söyler. Ancak etkili bir şekilde yalan söylemek de bir sanattır ve bu sanatı ustalıkla icra etmek isteyenler için bazı kurallar vardır. Bugün sizlerle yalan söylemenin altın kurallarını paylaşıyoruz. Unutmayın, bu video eğlence amaçlıdır ve dürüstlük her zaman en iyisidir. Kural 1. Amacı belirle. Yalan söylemeden önce durup düşün. Bu yalanı neden söylüyorsun? Karşındaki kişiyi üzmemek için mi? Yoksa kendini bir zor durumdan kurtarmak için mi? Yalanın amacı belirlenmezse yanlış anlaşılmalar doğabilir ve bu da istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Bir yalanın arkasındaki motivasyonun net olması, yalanın kabul edilme olasılığını artırır. Kural 2. Basit ve kısa tut. Unutmayın, uzun yalanlar karmaşık hale gelir ve daha fazla dikkat çeker. Bir yalanı ne kadar uzatırsanız o kadar çok detaya girmek zorunda kalırsınız ve bu da daha fazla açık verir. Basit bir cümleyle bitirilen yalanlar çok daha inandırıcıdır. Uzun konuşmalar sorgulanma riskinizi artırır. Kural 3. Gerçekle karıştır. Yalanınıza gerçek öğeler eklemek onu daha inandırıcı hale getirir. Gerçekler ve yalanlar bir arada olduğunda insanlar genellikle doğruluğunu sorgulamadan kabul ederler. Mesela bir arkadaşınızla ilgili yalan söylüyorsanız, gerçekte yaşanmış bir olaydan küçük detaylar eklemek yalanınızın inanılır olmasını sağlar. Kural 4. Beden dilini kontrol et. Sözleriniz kadar beden diliniz de önemlidir. Göz temasından kaçınmak, ellerin sürekli hareket etmesi ya da garip yüz ifadeleri yalan söylediğinizi ele verir. Yalan söylüyorsanız mümkün olduğunca rahat görünün. Göz temasını koruyun ve normal davranmaya çalışın. Beden dili ile sözleriniz arasında uyum olması şarttır. Kural 5. Detaylara dikkat et. Yalanınızın detaylarına hakim olmalısınız. Sorgulandığınızda ya da konuyla ilgili başka sorular sorulduğunda hemen detaylara girerek yalanınızı savunabilmelisiniz. Unutmayın, detaylar yalanınızı daha gerçekçi kılar. Ancak bu detayların tutarlı ve inandırıcı olması gerekir. Kural 6. Tutarlı ol. Bir yalanı söyledikten sonra onunla ilgili diğer detayları da tutarlı bir şekilde anlatmalısınız. Bir gün söylediğiniz yalan başka, ertesi gün başka şekilde anlatılırsa güvenilirliğiniz sarsılır. Yalanınızı unutmayın ve her zaman aynı hikayeyi anlatmaya özen gösterin.
Kural 7. İyi bir hafızaya sahip ol. Yalan söylemek iyi bir hafıza gerektirir. Söylediğiniz yalanı unutmamak ve gerektiğinde hatırlamak zorundasınız. Özellikle sık sık yalan söylüyorsanız, bu yalanların her birini hatırlamak ve doğru zamanda kullanmak önemlidir. Aksi takdirde unutulan bir detay tüm planınızı bozabilir. Kural 8. Gereksiz yere yalan söyleme. Her durumda yalan söylemek zorunda değilsiniz. Sadece gerçekten gerekli olduğunda yalan söyleyin. Gereksiz yalanlar sizi gereksiz yere zora sokabilir ve insanlar size olan güvenlerini kaybedebilir. Yalan söylemenin bir amacı olmalı ve bu amaç gerçekten gerekli bir durumu çözmek olmalıdır. Kural 9. Empati kur. Yalan söylemeden önce karşınızdaki kişinin duygularını anlamaya çalışın. Onun yerinde olsaydınız böyle bir yalan sizi nasıl etkilerdi? İnsanlara zarar verebilecek yalanlardan kaçının ve eğer yalan söylemeniz gerekiyorsa mümkün olduğunca zararsız bir yol izleyin. Kural 10. Doğru zamanı seç. Yalan söylemek için en uygun zamanı seçmek, yalanın inandırıcılığı açısından kritik öneme sahiptir. Uygunsuz bir zamanda söylenen bir yalan hemen fark edilir. Ancak doğru zamanlamayla yalanınızı fark ettirmeden söyleyebilirsiniz. Bu yüzden yalan söyleyeceğiniz zamanı iyi düşünün. Sonuç, yalan söylemek bazen zor durumları aşmak için bir yol gibi görünebilir. Ancak unutmamak gerekir ki dürüstlük her zaman daha sürdürülebilir ve sağlıklı bir yoldur. Bu video eğlence amaçlıdır ve hayatınızda dürüstlüğü ön planda tutmak her zaman en doğrusudur. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.